Bugün ne yapıyoruz Bartu?
Ne yapıyoruz?
Bu gizemli evde kimi arayacağız?
Koyun Exe.
Koyun Shaun Exe.
Evet, bu gizemli evde koyun Shaun Exe'yi arayacağız. Şimdi telefonumu şöyle ışığını açıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, flash açıldı. Şimdi Bartu ile beraber bu gizemli evde Koyun Shaun'u arayacağız. Hadi başlayalım. Gel. Gel kameraman. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar ben kameraman oldum.
Bak burada kendini göster.
Evet arkadaşlar ben de kameramanım. Ve bugün koyun Shaun Exe'yi arayacağız bu bizim evimizde, gizemli evde. Evet.
İlk öncelikle Bartu nereye bakalım biliyor musun? Bence şu gizemli yere bakalım.
Nereye?
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar burada...
Orası çok gizemli bir yer ama.
Oo, burada bakın gizemli eşyalar var. Şurada gizli bir geçit var aslında. Oraya bakabilirim.
Evet Bartu.
Şöyle bakalım bir şey var mı? <gasps> Oha! Burada bir yol var.
Evet.
Ne?
Gel gel. Bak burada bir yol var. Görüyor musun?
Evet arkadaşlar burası.
Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Bir yer kazılmışlar buraya. Bakın gördüğünüz gibi.
Evet.
Bartu bir eğil gir bakalım içine bir. Gir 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 gir.
Git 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 bakalım.
Bak arkadaşım.
Gidemiyorum Onur abi, sığmıyorum. Böcek var böcek.
Arkadaşlar Bartu korktuğu için gidemiyor şu anda.
Şöyle bir girelim bakalım.
Bartu git gir.
Bartu git git git.
Gittim.
Git git.
Gittim.
Arkadaşlar Bartu korktuğu için girmiyor.
Git az daha git.
Gittim, ne oldu?
Bir şey var mı orada?
Yok.
Tamam gel. Gel.
Bartu korktuğu için hemen çıkıyor.
Gel. Başka yere gidelim arkadaşlar. Koyun Shaun'u burada bulamadık. Başka yere gidelim şöyle.
Evet. Burada
Yukarı gidelim.
Evet, yukarı kata çıkacağız şimdi.
yok tabii ki de. Yukarıya mı çıkıyoruz?
Evet evet, gel kameraman. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi yukarı kata çık.
Gel gel gel. Aa, bir sesler geldi.
Bir ses geldi.
Aa.
Abo.
Bu ses nereden geliyor Bartu?
Onur abi burada bir şey var.
Kim var orada?
Yünlü, beyaz yünlü bir şey var.
Beyaz yünlü mü?
Ne?
Koyun gibi.
Oha.
Arkadaşlar ne olabilir? Ne olabilir?
Koyun shaun exe olabilir mi?
Siz burada bekleyin, ben geliyorum.
Arkadaşlar şu an bakın merdivenlerden çıkıyoruz ama yukarıda beyaz yünlü bir şey var diyor.
Onur abi ben de geleceğim.
Yani bu koyun shaun exe olabilir.
Bak şu tuvalete doğru kaçtı.
Bakalım, durun burada bekleyin, ben bakacağım bir. Şu odada biri var sanırım.
Bakın arkadaşlar merdivenden çıktık. Evet.
Oh, burada bir ses var.
Ne var?
Burada bir canavar var.
Ne?
Bakın. Oh, kayboldu.
Gerçekten mi?
Kayboldu. Bu odaya girmeyelim bence. Bu odaya girmeyelim.
Bence de.
Kapatalım bu odayı. Evet.
Ah.
Bu odaya girelim şimdi bir.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar buradan bakın dışarıda çıkabiliriz böyle herhalde.
Evet. Evet çıkabiliriz.
Baksanıza. Vay be. Şimdi koyun Shaun'u buradaki dışarıda arayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bartu gel gel gel. Aha, gizli geçit buldum Bartu gel.
Evet burada bir gizli geçit daha var. Burası gizli bir balkon.
Aha, arkanda gizli geçit var.
Ve bakın bugün arkadaşlar videomuzda... <laughs>
Ne var?
Kuş gel. Arkadaşlar kuş daha demin bizi <laughs> kafamıza geldi.
Arkadaşlar şimdi şuradaki gizli geçide gideceğiz. Bakın.
Evet arkadaşlar bakın. Şu anda umarım burada da bir şey yoktur.
Şöyle bakalım. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar.
Evet gizli geçitte. Evet burada bir şey yok mu?
Burada hiçbir şey yok. Aslında şuraya çıksam daha iyi olur ya. Baksanıza arkadaşlar.
Oo bak burada da gizli bir geçit var.
Bak bak bak.
Bak.
Buranın üstüne çıkabilirim. Ne diyorsunuz?
Hayır hayır çıkma sakın.
Bakın arkadaşlar.
Çıkma çıkma arkadaşlar. Bakın orada bir şey var, görüyor musunuz? Orada bir ev gibi bir şey var. Oraya gitmeyeceğiz işte.
Bir şey var.
Bakın arkadaşlar.
Bir şey var.
Burası gizli geçit.
Bir şey var.
Ama yok.
Aa, yapma! Yardım et!
Aa, gel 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 gel.
Bir şey mi ses geldi?
Ne oldu? Nasıl? Arkadaşlar şu an bir ses gelmiş.
Gel. Bir ses gelmiş. Aa, aşağıda kaçıyor. Aşağıda kaçıyor.
Nasıl?
Koş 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 koş.
Kaçıyor mu? Ne olabilir?
Orada burada gidiyor. Bak ya bak gitti.
Hani?
Aa, kapıyı kapattı gitti, geç kaldın.
Of ya gerçekten mi?
Buradan kapıyı kapattı gitti ya.
Of ya. Nasıl?
Bir bakalım mı?
Dur güvenlik kameralarıyla bakalım şöyle. Dur.
Dur. Evet bir bakın.
Bak güvenlik kamerasıyla.
Bir bakın.
Orada var mı bir şey?
Yok.
Burada yok ya. Gel bence bir kapıya bakalım.
Kapıyı mı aç?
Burada. Niye burada konuşuyor?
Arkadaşlar görüyor musunuz koyun shaun Exe'yi? Orada işte koyun shaun exe. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Kapat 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 kapat.
Ah.
Kitle çabuk kitle.
Kapıyı da kilitledim.
Ne yapacağız şimdi?
Oh be.
Bilmiyorum ki.
Of.
Şükür konuşandan kurtulduk.
Kurtulduk.
Evet kurtulduk gerçekten.
Bence videoyu burada kapatın.
Evet videoyu burada kapat. Of çok acıktım ya. Acaba bu saatte yemek yesem kilo alır mıyım ya? Bakayım. Almam almam ya. Yemeliyim bence. Çok acıktım çünkü. Of ne yiyeceğim ya? Bu saatte de saat 3 olmuş. Gece 3'te ben ne yiyeceğim? Aa tamam sipariş verebilirim. Bakayım gece 3'te bakalım hangi restoranlara çıkmış. McDonald's açık. İşte bu be. McDonald's açıkmış gece 3'te. Tamam şimdi siparişimi vermem gerekiyor. Bir tane hamburger, kola, ketçap, mayonez ekledim, patates kızartması ekledim ve siparişi verdim. Tamam. Burada işte. Bakın arkadaşlar. Koyun shaun exe menüsü. Kapıyı kapattım. Koyun shaun exe menüsü işte arkadaşlar bakın. Koyun shaun exe burada işte arkadaşlar. Görüyor musunuz koyun shaun Exe'yi? Evet bakalım içinde neler varmış. Şimdi içine bakalım arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar bakın. İçerisinden bir adet popit çıktı. Popit ne alaka? Ben yiyecek bir şey bekliyordum arkadaşlar. Popit çıktı. Bakın bu popitlerden çıktı. Neyse bakayım. Bir adet sakız. Lan sakız ne alaka? Koyun shaun exe sakız ne alaka? Ben senden sakız istemedim ki. Arkadaşlar neyse umarım yiyecek bir şey göndermiştir ya.
Bir tane daha sakız çıktı. Lan bu ne yapıyor? Ben sakız fabrikasında falan mı çalışıyorum ya? Sakız ne alaka arkadaşlar? Bakın bir tane daha sakız çıktı. Şimdi elimizde olanlar iki tane sakız, bir tane popit arkadaşlar. Daha bir sürü şeyler var. Ulan koyun shaun exe sen bize neler gönderdin? Neyse arkadaşlar. Aa! Bir tane bıçak çıktı. Arkadaşlar koyun shaun exe bize bir bıçak göndermiş. Bıçak, bıçak, bıçağın bizde ne alakası var arkadaşlar? Bizi öldürmek istediği için mi bıçak gönderiyor? Koyun shaun exe bize bir bıçak göndermiş arkadaşlar. Neyse bunu da kenara koydum. Aa! Bir tane bisküvit çıktı. Lan ben McDonald's menüsü vermiştim. Hani McDonald's menüm benim? Hani hamburgerim? Hani kolam? Hiçbiri yok arkadaşlar. Çok alakasız şeyler var. Bir tane de bisküvit çıktı. Neyse bunu da kenara koyalım. Ah, bakalım bakayım bakayım ne var. Ha! Bir tane de eti puf çıktı. Böyle bir eti puf çıktı. Arkadaşlar lan senin ne işin var? Arkadaşlar bu eti puf ne alaka ya? Hani benim hamburgerim ya? Hani benim kolam? Hiçbirisi yok. Arkadaşlar bakın bunu tamam bunu da kenara koydum. Oh! Oh! Arkadaşlar lan McDonald's poşeti şu an bomboş ve arkadaşlar bana bir silah göndermiş. Bakın arkadaşlar bir tane bisküvit, bir tane silah, bir tane bıçak, bir tane eti puf, bir tane falım, bir tane daha falım ve bir tane popit. Bunlar neyin ne alaka ya? Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Hey, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bu eti pufu daha önce hiç görmedim. Bu eti puf zehirli olabilir arkadaşlar. Yani koyun shaun Exe'nin eti pufu olabilir. Ben bir en iyisi bunun tadına bir bakayım. Aa, bakın arkadaşlar burada da değişik bir şey var. Neyse ben bunun tadına bir bakayım bakalım. Şu pisliğini de şuraya atayım arkadaşlar. Bakın bunun içine bakalım yiyorum. At lan bunu çöpe, at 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 at. Oy arkadaşlar. Oy, o neydi be? Arkadaşlar tadı çok kötüydü gerçekten. Ay ben gözlerime inanamıyorum. Ne? Koyun shaun exe senin burada ne işin var? Koyun shaun exe senin burada ne işin var?
Ela, ben buraya seni bıçaklamaya geldim.
Ne? Beni bıçaklamaya mı geldin? Evimin adresini siparişten öğrendim biliyorum ama bana neden hamburgerimi kolamı göndermedin?
Ela, oradan o eti pufu yemen lazımdı. Yedin mi?
Evet yedim. O eti pufta ne vardı ki?
O eti puf zehirli bir eti puftu. Ha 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 ha.
Onu yemene çok sevindim.
Ne? Zehirli bir eti puf muydu? Koyun shaun exe, sen ciddi misin? Ben zehirlendim o zaman.
<laughs> Evet, zehirlenmiş olabilirsin Elanur Bakır. Amacım da buydu zaten. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Koyun shaun exe nereye gidiyorsun? Ay, ay. Arkadaşlar koyun shaun exe gitti.